Herkese merhaba. Hepinize hayırlı bayramlar canlarım benim. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten güzel dileklerimle kutluyorum. Hoş siz bunu bayramın ikinci günü izleyeceksiniz <laughs> ama olsun. Herkese hayırlı bayramlar. Evet, ben süslendim pislendim, <laughs> bayramlıklarımızı giyindik. Çocukları da hazırladım. Birazdan onları da göstereceğim çok kısa. Ve annemlere bayram kahvaltısına gidiyoruz efendim.
Böyle olur mu?
Saçmalama, hayır.
<laughs>
Aç hadi. Sen bu tarafa çevir biraz.
Açtım bile.
Aa!
<laughs> Açtım
Esas mı?
Ne güzel ya.
anne.
Sevgili kızımın sevgili takipçileri, Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün güzel bir gün, Kurban Bayramı. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah ki sevdiklerinizle, ailenizle, çocuklarınızla çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Herkesin bayramını ben de kutluyorum.
<laughs> Bu kadar.
Herkese hayırlı bayramlar.
Kurban Bayramı ben kısa ve öz.
Hayırlı bayramlar. <laughs>
Benden kısa ve öz.
Evet, biz bayram kahvaltımızı yaptık. Yedik içtik şimdi. <laughs> Şöyle aynen bayram mesajlarına bakıyoruz.
Çayımızı içiyoruz. Telefon mesajlar.
Arayacaklarımızı arıyoruz.
Hava da çok güzel.
Aynen bir yandan da çayımızı, keyif çayımızı, son keyif çayımızı içiyoruz. Havanın tadını çıkartmaya <laughs> çalışıyoruz güneşten.
Bayram mesajları.
İkimiz de ayaklarımızı uzattık sandalyelere.
Evet.
Çocuklar da içeride. Böyle bakalım.
Ben de mankeni.
Bugünümüz böyle sessiz sakin geçiyor. Ama yarın inşallah evimiz böyle vızır vızır olacak.
Bir mesaj atma.
Onlar da gelecekmiş.
Geschenke sind wichtiger.
Bak bu senin Gülşen.
Kaka nerede?
Bu da he?
Özge neler hazırlamış.
Bu ne maske nerede?
Efendim?
Bu ne geldi mi?
Ne yaptı mı diyor? <laughs> Hadi gel otur, aç bakalım.
Şu an ben de anlamadım pek.
Hadi otur.
Hem ben gördüm ağzımınki de bu.
Bak kuzu kuzu yaptık.
Bakın Özge ne kadar <laughs> güzel şeyler hazırlamış.
Güzel mi?
<laughs>
Bu da bizim minik ağzımıza.
Çok güzel, çok süs.
Hadi bunu aç bakayım hemen. Tamam. <laughs> Aç bakalım nasılmış. Ay terledim de çok sıcak.
Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bayramın ikinci gününden devam ediyoruz. Ben 2 günlük bir video
Evet.
Bu ne zaman da geldi başıma?
yapacağım. Dünkü bayram birinci
Kopardı.
Sıcak bas.
günüydü.
Tut weh ein, zwei Tage.
<laughs> Şimdi Özge ağzım burnum her yerim yara.
Ja. Evet. Ja, onun için.
Benimkine kıpkırmızıyım, çok sıcak. Sen niye yaradı?
Bir de ona gidersen doktora şimdi.
Ne oldu?
Bilmiyorum, benimki öyle.
Niye üzüldü?
Bir şey üzülmedim ki.
<laughs> Strese mi girdi?
Olabilir.
Ah, ateş bastı.
Burada ayak vurdum ayağımı kapıya.
Sürekli diyorsunuz Özge artık gelmiyor mu?
Ben firarlardayım.
Özge neden gelmiyor? Aslında Özge geliyor ama 3 seferdir biz video çekemiyoruz. Çünkü çok kalabalık oluyoruz. O kalabalıkta da video
Ay.
Var gözleri var.
çekme şansımız olmuyor. O yüzden şimdi hemen şöyle bir çekeyim dedim.
Tamam. Ama bunu boyama, tamam mı?
Geliyor yani. Gelmiyor değil.
Anneanne o zaman üzülür.
Geliyor. Evet kardeşimle çıktık. Şöyle 2 dakika bir fırına gidelim dedik. Fırından şöyle çayın yanına bir iki böyle börek falan bakayım. Annem aslında lokmalık yoğurmuş ama
Çocuğum gene mi geliyorsun ya?
gel arkama gel. Lokma yoğurmuş ama daha henüz yapmamış.
Kabarmamış daha öyle.
Daha kabarmamış. Özge'nin planlarında değişiklik olduğu için buraya biraz erken gelmişler. O yüzden çayı demlemişler şimdi ben gelene kadar. Dedim 2 dakika çayın yanına lokma falan da olana kadar şöyle kıymalı ıspanaklı börek falan alalım.
Ay boğazım.
Öyle fırına doğru gidiyoruz. Arkadaşım. Kardeşim bir şey demek istiyor musun? Herkes seni çok özlemiş.
Herkesin bayramını kutluyorum. Kurban bayramınız mübarek <laughs> olsun.
Senin masken ne güzelmiş ki.
Şimdi kayıyor gidelim.
Masken de başörtünmüş gibi görünüyor yalnız.
Değil mi? Öyle mi?
<laughs> Yani başörtünü hani çenenden yapmışsın gibi.
<laughs> Birlikte. Hayır. Ha. <laughs> Yok be. Ateş basıyoruz. Hiç sevmiyorum ama mecbur, ne yapacağız?
Evet, demin de söyledim ama yine söyleyeyim.
Hep diyorsunuz ya Özge niye gelmiyor, Özge niye gelmiyor? Her şeyin altında bir şey aramayın arkadaşlar.
Yani herkesin farklı şeyleri var.
3 seferdir, 3 haftadır geliyor. Ama 3 haftadır şimdi biz böyle hep beraber toplandığımız zaman ailenin diğer üyeleri, fertleri videoyu çekilmek istemedikleri için.
Aynen öyle. Ve genelde kucağımda bebek var.
<laughs>
Amcamın oğlu olduğu için o iyi.
Evet, o yüzden ben video çekemiyorum. Denk gelmiyor. Yoksa ki her hafta buluşuyoruz. Her hafta annemlere geliyoruz.
Evet.
Her hafta tüm aile birleşip oturuyoruz. Ama diğerleri video çekilmek istemediği için maalesef o ara ben de hani kimse rahatsız olmasın.
Evet. Saygı duyuyoruz. Hem de
Çünkü ben elime telefonumu aldığım an beni çekme, beni çekme muhabbeti oluyor. Ben de o yüzden biz böyle hep beraber toplandığımız zaman video çekmiyorum. Şimdi Özge tek, şu an Özge tek olduğu için çekeyim dedim.
evet ay. Şu an tekken çek az sonra gene olmayacak.
Ama ilerleyen saatlerde diğerleri de geldiği zaman tabii ki çekemeyeceğim. Öyle.
Ha, ben de çekebileceğim.
Evet arkadaşlar. Özgeleri uğurladık. Maalesef onlar demin de söylemiştim, erken gitmek zorunda kaldılar. Çünkü damadımızın halaları da zannedersem bugün davet etmişler. Biliyorsunuz bayramda insan bir günde 4 kapı, 5 kapı, 6 kapı birden <laughs> geziyor. Bir saat orada, bir saat orada, bir saat orada.
Aynen öyle. Bayram bayram öyle. Aynen.
O yüzden onu uğurladık. Diğerlerini bekliyoruz. Onlar gelene kadar da annem lokmaları dökeyim dedi. Bugün menümüzde gene mangal var. Geçen az bir şeydi ama bu sefer bayağı annem çok güzel, bayağı böyle tam teşkilatlı <laughs> hazırlanmış.
Onu sen yaptın. O gün hazırlamamıştım ki.
He, o gün ben onu, benim canım çekti öyle akşamüstü.
Evet. Ben hiç o gün bir şey hazırlamadım. Sen kendin hazırlamıştın onu.
He he. Aynen aynen, ben getirdiydim. Hani yapalım yemek yapmaktansa sıcakta, çünkü insan ocak başına al bak şimdi buram buram terliyorsun.
Hı.
<laughs> Buram buram terliyorsun.
Evet.
Dur ben seni gösterirken öbür tarafına geçeceğim.
Tamam.
Annemin lokmasının tarifini isteyenler olursa ben aşağıya linkini bırakacağım.
Ben sabah yaptım çünkü.
Annemin kanalında annem bu sefer çok detaylı bir şekilde tarifini vermiş. Bakın çok da güzel altın sarısıdır annemin yaptığı lokumlar.
Aslında daha güzel oldu da Ömer'den şu anda.
Evet, Ömer'den birazcık.
Arkadaşlar ben de boyama yaparken terledim.
Evet kızım. Ömer birazcık huzur vermiyor bize. Sıcak bir yandan çok bunaltıcı bir hava var. Ömer de bayağı huysuz. Biraz böyle şey, artık ilgimi çekmeye çalışıyor. Ne yapmak istiyor? Valla.
Ya kalabalık şeyde hep çocukların aynı işte aynı şeyleri.
Özge'nin peşinden bayağı bir yarım saat falan ağladı.
Çok ağladı.
Ben de gideceğim diye. Her Özge gelse veya biz Özge gitsek mutlaka Özge'nin peşinden bir ağlıyor.
Geçen boncuk gibi gitti gözünden yaşlı.
Evet, bugün de biraz zor soktuk eve. Bayağı böyle iki kolundan tuttuk da soktuk eve. <laughs> Çok ağladı.
Depresyona giriyor çocuk.
<laughs> Ben de gideceğim diye.
Yani
O yüzden şimdi lokmalarımızı döküyoruz. Birazdan mangallıklarımızı da gösteririm. Babam da mangal yakacak akşamüstü. Abimler akşamüstü gelecekmişler çünkü.
Hatta böyle bile denir. Ömer teyzemi seviyor.
Evet. Bir de annemin size bunu nasıl attığını göstereyim ben.
Hem
Hadi lokmanın bir şekilde hamurunu yaparsınız ama atılış şeklini göstereyim.
Deneyeceğim.
Hayır ha. Yok yok al.
Gülşen arka tarafını al kızım. Ön taraf sıcak da.
O ha ben deneyeceğim deyince lokum yapmayı deneyeceğim diyorsun zannettim.
Yok yok.
Bak ben bile hiç denemeye şey yapmıyorum.
Şöyle bir merakım yok da.
<laughs> Hiç onları sıcakta. <laughs> Gayet oturdum burada.
Tövbe yarabbim.
Ay arkadaşlar ben de birazcık izin şeysi vardı. <laughs> Ne güzel.
Depresyondayım ben.
Birazcık stresliyim de o yüzden. <laughs> 2 gün sonra gideceğim inşallah.
Bir şey olmaz inşallah.
O videom da yarın gelecek inşallah sizlere.
Hayırlısıyla gider gelirsin.
Valizimi hazırlıyorum, gidiyorum, evimi toparlıyorum videosu da yarın inşallah çekeceğim. Bu videomdan ertesi günü izlemiş olacaksınız. Siz o videoyu izlediğinizde ben de artık İstanbul'da olmuş olacağım herhalde. Böyle bakın. Avucunun içinden sıkıp.
Bu aslında bu kadar cıvık değildi kızım. Bu undan oluyor.
Evet bugün hava...
Undan. Un.
Ununu başka bir yerden almış annem.
Evet. Şey aldık ya 25 kilo unlardan. Onları kullanıyorum ben şimdi.
He.
Anladın mı? Bunların şeyde daha bir farklı.
Tamam, kim bilir nereden gelen un. Biz bu...
Paket hamuru benziyor. Hayır kötü değil. Ama cıvımış yani durarken.
Evet tamam.
Özünü şey yapmış yani.
Hı hı.
Hani
Biz bu korona zamanında un hiçbir yerde un bulunmayınca Türk marketi şeyle getirmişti, çuvalla.
evet.
25 çuvalı, 25 kilosu 20 euroydu. O zaman biz aldıydık. Herkesin 2 poşet alma hakkı vardı.
Arkadaştan da aldım ben bir tane.
Aldın mı? İşte 2 tane ben aldıydım.
Bir tane de başka bir yerden aldım.
2 tane, 3 tane de sen aldıydın. Aşağıda şu an 150 kilo var.
İşte yufka yapacağım artık biraz öyle.
<laughs> Ebedi, ebedi yeter.
Haftaya sen gelince yaparım artık yufkayı.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Çünkü arkadaş yapacak bana yufkayı.
Bu şekilde yapıyor, atıyor. Ondan sonra altın gibi kızarınca.
Baksana şekilleri bile olmuyor çünkü kayıveriyor çok cıvık.
Evet, normalde anneminkiler aslında böyle yüz yuvarlak olur ama gene güzel oldu anne.
Aynen biraz şeyini kaybetti.
Çok da böyle şekilsiz değiller yani.
Baksana akıveriyor yani. Bu kadar cıvık olmaması lazım, anladın mı?
Olsun olsun, güzel güzel. Hı hı.
Ha tamam güzel oldu, kötü değil de yani daha bir derli toplu.
Tadı lezzeti çok güzel.
Çok güzel kıyır kıyır.
Orada sarması da var. Sarma da çok az bir şey. Geçen gün sarmıştık biliyorsunuz. Sarmayı çok fazla yapmadık.
Ya şimdi mangal vardı ya o yani.
Mangal var diye. Ama yine de hani olmazsa olmazdır bayramlarda diye.
Ben çok yemek mangal yemediğim için yani
Ha, sen şu tarafa geç. Ben seni açık şuradan alabilirim. Azıcık da buradan alayım annemi.
seviyorum yani.
Böyle. Yarın da annemin çok yine akrabaları
Evet.
gelecekler ziyarete ama ben yarın artık gelmeyeceğim buraya.
Gelirsin gelirsin, akşam üzeri gelirsin.
Akşam üzeri işte bakalım, bilmem.
Karnını doyurup doyurmaya gelirsin.
Çocukları babasına vereceğim ben çünkü bugün.
Hı hı.
Yarın artık evdeki son işlerimi yapacağım ve birazcık da yatıp kafa dinlemek istiyorum. Çünkü pazartesi artık full ayakta olurum anne ben. Pazartesi günü artık daha dinlenmeye vakitimiz olmaz. Öyle. Evet, şöyle şuraya soframızı kurduk. Şimdi yemek yiyeceğiz. Babam semaverde çayını da demledi.
Aa, babam görünmedi. Ay evet, herkes bahçede oturdu, soframızı kurduk. Çok şükür. Şimdi inşallah afiyetle yemeklerimizi yiyeceğiz, sohbetimiz. Ay çok sıcak, inanılmaz sıcak, yandım tutuştum. Babam bir de semaverde çay demledi bize odun ateşinde. Mis gibi oldu. Neyse, biliyorsunuz dışarıda ben <laughs> video çekemeyeceğim çünkü hiçbir istemiyor. O yüzden şimdi artık en son kapanışta görüşürüz. Evet canlarım benim. Bakın. Burayı böyle en son toparlamayı yaptım. Ne var ne yok her şey kaldırdım. Yağmur yağacakmış yarın herhalde. Şöyle kapanışı annemin çiçekleriyle yapayım dedim. Ben bu gece buradayım çünkü. Bu şekilde içerileri komple en son gitmeden misafirlerimizi bu arada uğurladık. İçerileri en son amcamlar kalmıştı. En son amcamlar gitti. Sağ olsun Selma içerileri full halletti. O mutfakları yaptı. Evi full bir süpürdü. Ben de buraları böyle güzel toparladım. Annem şimdi namazını kılarken artık bir kapanış yapmanın vakti geldi. Kapanış yapmadan önce şöyle annemin çiçeklerini göstereyim dedim. Akşam da ayrı bir huzur, yemin ederim. Şuradan şöyle bakınca, şöyle şuradan bakınca inanılmaz güzel
Kendimi gösterdiğim kapanışım yaparken. Evet, güzel, yoğun bir günümüz oldu yine. Elhamdülillah güzel bir <laughs> bayram geçirdik.
Bu videom 2 günlük video olacak arkadaşlar. Birinci gün çünkü bir şey yapmamıştık. Kendi kendimizeydik. Ondan sonra da dün bayram birinci günü annem, ben, Gülşen ve Ömer Halis biraz şöyle çarşıları dolaştık. Çünkü benim hala bir iki eksiğim vardı. Onları almam lazımdı ve pazartesi bırakmak istemedim. Çünkü pazartesi günü artık burada son günüm.
O yüzden pazar günü artık valizimi kapatırım diye dün hazır misafirimiz de gelmeyecekken gittik. Son alışverişimizi yaptık sağ olsun annemle birlikte. Ondan sonra zaten ben eve gitmiştim. Bugün tekrar burada <laughs> kaldığımız yerden vloguma devam ettirdim. Dediğim gibi en son amcamları uğurladık. Güzel burada akşam hoş sohbetimizi yaptık. Güzel güzel konuştuk, sohbetimizi yaptık ve herkesi evine uğurladık. Artık sizlerle de vedalaşma vakti geldi. Benim çocuklar bugün bir de yarın babalarında olacakları için ben de bu akşam evde tek başıma kalmayayım dedim. Burada kalayım. Zaten saat 12 oldu. Bir saatten sonra gitmenin de bir anlamı yok. Bugün buradayım yani. Baba ocağında kalacağım <laughs> bugün. Öyle annemle biraz daha laflarız. Ondan sonra yatarız inşallah. Bakalım. Ne diyoruz? Benden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Herkesin tekrardan Kurban Bayramı'nı kutlarım. Kurban kesenlerin Rabbim kurbanlarını kabul eylesin. Kesemeyenlere de inşallah Rabbim seneye kesme gücü versin. Allah tüm kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Benden bugünlük bu kadar. Yarınki vlogda inşallah tekrar sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.